Herkese merhaba. Tart kalıbında yaş pasta tarifimiz için gerekenler: bir çay bardağı süt, bir çay bardağı sıvı yağ, bir çay bardağı şeker, iki çay bardağı un, bir paket kabartma tozu, iki yumurta, üç yemek kaşığı kakao. Üzerinin ganaj hazırlığı için bir krema, yüz yirmi gram sütlü çikolata. Şeker ve yumurtayı karıştırma kabına alıp köpürene kadar, beyazlaşana kadar iyice çırpıyoruz. Daha sonra süt ve sıvı yağ ekleyip biraz daha çırpıyoruz. Daha sonra kabartma tozu ve kakaoyu ekliyoruz. En son unu ekleyeceğiz. Çünkü, e, yumurtanın büyüklüğüne, küçüklüğüne göre tarif değişiyor. Normalde iki çay bardağına iki yumurta oluyor. Benim yumurtalarım küçük olduğu için iki çay bardağı undan bir yemek kaşığı kaldı. Azar azar eklediğim için kıvamını bu şekilde ayarladım. Yani iki çay bardağından bir yemek kaşığı unu çıkardım. Azar azar ekleyerek kontrollü bir şekilde ayarlayabilirsiniz. Çünkü yumurtaların büyüklük ve küçüklüğüne göre bu oran değişiyor. Kek harcım hazır. Yağladım. Tart kalıbının içerisine ekleyip fırında on beş dakika kadar pişiriyorum. Fırınımı yüz seksen dereceye ayarladım. Ganaj için bir tencereye sıvı kremayı ekliyorum. Daha sonra sütlü çikolataları da ekleyip pişiriyorum. Çok fazla pişirmeyeceğim. Çikolatalarım eridikten sonra kapatmam yeterli olacaktır. Sizler de bu şekilde yapın. Çikolatalar eridikten sonra kapatabilirsiniz. Evet, ganajım hazır. Kekim de fırından çıktı. Kek sıcak, ganaj soğuk olacak. Keki fırına attığınızda ganajınızı hazırlayıp beş dakika buzdolabında soğutabilirsiniz. Kekin üzerine yarım çay bardağı süt ekledim. Her yere gelecek şekilde. Daha sonra ganajımı döküyorum. Çok lezzetli bir yaş pasta oldu. Gerçekten denemenizi tavsiye ediyorum. Misafirlerinize, kendiniz için hazırlayabileceğiniz güzel bir tarif. Hindistan cevizi ile sunumu hazırladım. Deneyecek olan herkese afiyet olsun.